Videoya geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Birazcık hızlı konuşmuşum videoda. Buna dolayı kusura bakmayın. Heyecanlı olduğumdan dolayı hızlı konuşmuşum. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Hepinize selam dostlar. Tekrardan PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi 3852 UC'miz var. Ve ayrıca de burada göreceğiniz gibi çok pardon özel tekliflere giriyorum. Ve videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Bu videoda inşallah maskara çıkartacağız. S2C'den UC'lerimizi aldık arkadaşlar. Hemen buradan bir 60 UC'mizi de alalım. Hesapladığıma göre 5710 UC'm olması lazım şu an. Yanlış hesaplamadıysam 5710 <laughs> onumsu öyle bir şey olması lazım. Bunları alalım bakalım. Hemen 5712 UC'miz var şu an. Buradakileri de şimdi açalım. Maskara inşallah çıkar. Maskara şimdi M4'ümde hiç skin yok. Gördüğünüz gibi şimdi atölyemi göstereceğim. Atölye tıklayamadım. Evet tıkladım. Laboratuvar. Ve gördüğünüz gibi mevcut tıklayınca 12 tane yükseltilebilir silahım var. Sadece benim M4 M762'de şey var. Yükseltilebilir şey var. Ölüm duyurusu açık. Son görünüşü açmadım. Ve ayrıca 31 tane boyam var ve ayrıca de 3 tane de malzeme sandığım var. Ya M416'nın çıkmasını çok istiyorum. Umarım çıkar. Şimdiden yavaştan bir geçelim arkadaşlar sandığımıza. Sandığımız çok iyi. Onu söyleyeyim. M416 istiyorum. En kötü yani şimdi M416 gelse bana tek yeterli. Ama şimdi şey de istiyorum. Şu şekilde istiyorum. M416 maskara seti veya şu elçi elfi seti hatırlıyorum neymiş? Orman elfi setiymiş. Bu çıksa çok mutlu olurum açıkçası da. En çok istediğim maskara M416 yani o çıksın başka şey çıkmasın, o benim için yeterli zaten. Şimdi hani tıklayalım arkadaşlar bakalım ilk konumuzu ilk önce 3 kere falan yok basıp direkt tamama basıyorum arkadaşlar. Hadi güzel bir şey patlat bize lütfen ya. <laughs> Yani ilk defa böyle bir durumun karşı içerisindeyim. Maskara M4'üm çünkü yok. Hayırlısı bakalım. Bir şey geliyor. Ne geldi tam? Neyse enti enti diyelim ya. Ya bu normal set, bunu pek kullanacağını düşünmüyorum. Gönderelim bakalım şimdiden. Bir tane daha onlu vurdum. Hadi güzel bir şey gönder bize kardeşim ya. Hadi bir S2G'nin şerefine bir şey daha geliyor. Kask kafası geldi, güzel. O garanti ödülden geldi. Devam edelim arkadaşlar. Tıkladım dostlar. Yani şu an birazdan şimdi şeye geçeceğim. Taklit şey yapmaya geçeceğim. Bir dakika. AK'cik geldi, çok iyi. Bir M4'ü yollasam bana çok mutlu olurum. Çantası geldi, maskara çanta çok iyi bu arada. Güzel güzel. Yırtıcı joker çantası. Şimdi en kötü buradan çıksa ben çok mutlu olurum ya. M4'e çok ihtiyacım var. M4 skinim yok. Çıkmasını çok umut ediyorum. Totem yapacağım bundan sonra. Bakalım nasıl olacak. Buradan ne çıkacakmış bize? Bakıyoruz. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Kötü oldu bu biraz. Bu biraz kötü oldu. Totem yapalım şimdi. Bir çıkır yapalım arkadaşlar. Bir çıkır yapalım. Bir kendine gelsin bu. Desin ki yani bir dakika, ilk önce biz bu envantere girelim. Şimdi bu seti bunu takalım.
Başka ne takalım? O yeni gelen kaskı takalım. Bir de o M4 takalım. Belki M4 çıkar. Neredeymiş bakalım. M416 burada. Takalım şunu, hatta hiçbir şey. Bu şekilde iyidir. Belki der ki Pubg Mobile, tamam buna yazık, biz buna M4 verelim der. Tıkladım bakalım hadi. Güzel bir şey bekliyoruz. Küçük bir totem yaptık bakalım. Sizce bu videoda maskara çıkar mı arkadaşlar? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Motor geldi, güzel. Motordan başka bir şey gelmedi. Nice. Maskara motoru güzel. Bir maskara biraz okşayalım arkadaşlar. Maskara kendine gelsin bir ya. Böyle sallayalım birazcık. Hop. Sonra direkt bastım. Ve o bekleteceğim bu arada o garanti çıkanları. Maskara M4'ü çok istiyorum ciddi anlamda ya. Bu videonun başlığı bir maskara M416 çıkardım olsa çok süper olur aslında. Bir daha bastım gençler. Ondan sonra bir geçli patlatacağım. Arkadaşlar geçli şimdi patlattım. Bir şey geliyor. UMP geldi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu da güzel. Şimdi UMP'nin şerefine aslında ben bir buradan şey açsam. Gelir mi? Abi materyal geldi, yapma. Yapma, hadi sana güveniyorum. Hadi Pubg Mobile, maskara M4'ü yolla bu gariban arkadaşa lütfen. Bakalım. Yolla bakayım bana be maskara M4'ü. Hadi kardeşim benim. Bir full bastım. Gelmedi bir şey. Bir daha bastım. Bakalım şimdi ne gelecek. Maskara M4 var lütfen. Son onlu bu arada bu. Bundan sonra bir tane de 50'lik var garanti ödül, onu açacağız arkadaşlar. Bir şey geliyor buradan. Abi çanta verdi. Maskara M4'ü çok istiyorum aslında ya. Aa, bunu açtık, çok güzel. Bunu alalım hatta şimdi. Ya da dur, videodan sonra hallederiz arkadaşlar bunu. Tekli açalım şimdi yavaştan küçük bir. Tekli tekli patlatalım arkadaşlar ya. Arkadaşım müsait değilim lütfen. <laughs> Geçe bastım. Bir tekliden maskara M4'ü patlat bakayım bana. Gel kardeşim benim. Gel hadi. Hadi geçti patlattım. Gel hadi kardeşim. Yapma be. Son 3 onlumuz kaldı. 2 onlumuz pardon. Bastım kardeşim. Bir de geçti patlattım. Ver bana maskarayı. Ver kardeşim. Ah be ya. Çok heyecanlaştım burayı. Gelse çok süper olur şu an buradan. Allah'ım lütfen maskara M4 çıksın lütfen. Açtım. Boya verdi, ciddi olamazsın. Maskara M4 ya. Maskara M4 istiyordum. Arkadaşlar biz hemen bir küçük bir UC yatırıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar UC'mizi yatırdık, tekrar gelelim bakalım buraya. Maskara M4'ü çok istiyorum ya. Lütfen gelmişsin, lütfen gelsin. Hadi maskara M4'ün altı. Hadi başka skinim yok lütfen. Başka M4 desenim yok. Yolla bana maskara M4'ü. Hadi kardeşim.
Tepki veremedim orası. Groza geldi. Bu neymiş? Holografi nişanga. Ah be. Şimdi benim ekranım biraz siyah arkadaşlar, kusura bakmayın. Siyah olduğundan dolayı pek net göremiyorum orada ne geldiğini vesaire. O sağ taraftan. Şimdi ekranı çevirince sol tarafı sadece göremiyorum. Hadi be kardeşim, Groza geldi. Ver bana bir M4'ü. Yapma be, boş geçme şunu be. Hadi be kardeşim. Hadi bastım be. Son. Son onlu. Hadi dostum. Gönder gelsin dostum. Yine baş geldi ya. Abi ciddi olamazsın ya. Çok istiyorum. Lütfen. Kaç kalmış? Hadi be, yapma bir maskara M4. Patlattım iki tane yeniden. Ver kardeşim. Ciddi misin ya? Abi çok istiyordum ben. Son onlu mu patlatsam acaba? Deneyelim. Hemen bir ucumuzu yatırıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar da geldik ya. Çok üzücü olay aslında ya. Çünkü neredeyse <laughs> ya biraz yanlış yaptım ama okul harçlığımı buraya yatırdım. Şimdi denemek istiyorum çünkü çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. Ben bir ilk önce pitekliği patlatayım. Şimdi 40 oldu orası. Bundan çıktı çıktı çıkmadı, tekliden deneyeceğim. Tekliden çıktı çıktı çıkmadı, çok üzülürüm açıkçası ya. Ya materyal gelmesini, yani modifikasyon malzemesinin gelmesini istemiyorum. Direkt yani M416'nın gelmesini istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi burada çok tatlı şeyler çıkardık. Şöyle göstereyim. Bir nerede bizim bir Grozacımız? Grozacımız burada. Grozacının öldürme efekti var burada. Çok tatlış bir öldürme efekti ve Groza güzel Groza bu arada. 3 tane boyamız olmuş, bir tane de materyalimiz var arkadaşlar. Benim bu arada Uzi'de Godzilla Uzi'm varmış. Ölüm duyurusu açık mıymış değilmiş. Neyse. Aslında iki tane malzeme de gelse güzel olurdu. Ben tek istediğim şu an maskara M4. Deneyeceğim. Bakalım. Bastırdım. Maskarası çantası geldi. Çok güzel. Hocam buradan da bana tatlış bir M4 yollar mısın lütfen? Allah'ım bismillah bastım. Abi boya verme işte bana. Maskara M4'çü ver lütfen ya. Abi bitti büyük ihtimalle. Evet öyle düşünüyorum. Bakalım özellikle burada ne varmış? Bunu açabiliyor muyuz? Açtık bir tane bakalım. Ver bakayım burada tek at bakayım. <laughs> Oha çanta ne? Ya bir günmüş ya. <laughs> Ah be. Belki daha yüksek bir gün olsa daha güzel olabilirmiş ya. Ha, kanalımıza bir şey gelmiş. Büyük ihtimalle benim attıklarım geldi. Enti diyelim ya. Enti enti. Bir tane ne zaman açarım bilmiyorum. Ama maskara M4'ü çok istiyorum ya. Maskara M4'ün çıkması lazımdı bana. Şaka gibi bir oyun. Enti enti tekrardan enti diyelim. Çok içimde kalmıştı maskara M4 şaka gibi şu an ya. Bakalım neler gelmiş, çantamıza girelim ben. Arabacık gelmişti. Bakayım motosiklet gelmişti bir tanecik. Motosikleti, birinci sezon motosikleti varmış. Bunu maskaraya takalım arkadaşlar. Buradan bir şey gelmedi zaten. Boyacık falan. Grozacımızda tatlış bir yüksek yükseltilebilir grozacımız var. Bir de AKM'cimizde çok güzel bir AKM'cik var gördüğünüz gibi. Maskaradan.
Hafif makinede UMP var. UMP'yi çok sevdim bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Tam konuşamadım, kusura bakmayın. Ya biraz üzücü bir olay sonuçta. Neredeyse çoğu yatırdım ama gene gelmemesi biraz üzücü oldu açıkçası maalesef ki. Buradan maskara çantayı takmak istiyorum. Maskara çanta çok iyi bu arada. Ben buradan setçiyim dizeyim bakayım bir dakika. Nerede benim beyaz setçiyim? Burada. Kafalık. Çıkar bakalım. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Bence gayet güzel duruyor açıkçası ya. Güzel güzel. Bakalım ne var ne yokmuş buralarda. Abi cidden nasıl çıkmaz? O kadar onlu attım ya. 12-13 tane yok, 15 tane onlu attım. Ve bana bir maskaracığı vermedi. Bana verdiği şeyler chat şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu arada açıklamaya bırakacağım linkleri. Yayınlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Yayınlar her gün yayın açıyoruz. TikTok'ta, YouTube'da, Kick'te yani full yayın açıyoruz. Gelmek isterseniz buyurabilirsiniz arkadaşlar. Bana buradan ne verdi güzel bir şey? Bir AK'cik beğendim. Bir de sırt çantasını beğendim. Bu değil de bu bir sırt çantası daha güzeldi. Maske, çünkü maskaranın sırt çantası. Hayırlısı olsun diyelim yani, yapacak bir şey yok. Şansımız bu da bu kadarmış yani, <laughs> yapacak bir şey yok. EP'ye girdim. 56 olmuş Pesta. Burada 872 güzel. 800, aa, almışız onu. Alamıyoruz tekrar. Neyse o illaki çıkar bir yerden. Ben buradan bir onu patlatabiliyor muyum? Bakayım, patlatabiliyorum. Gönder bakalım bize bir destans. Ah be, şansımız çok kötü abi bugün. Enti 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 diye diye <laughs> biraz kötü oldu o da. Biraz üzülüyorum sonuçta. Hani siz de benim yerimde olsanız anlarsınız zaten arkadaşlar. Yani böyle bir durumun içerisindesiniz ve maskara M4 çeşit, yani neredeyse çok az benim atölyede şey var. Yükseltilebilir silah var. Yani 13 tane şu an. Ve maskara M4 çıkmaması biraz üzücü oldu. Ben Groza oynamadığım için pek bunu yükseltmeyi düşünmüyorum. Bunu yükselteceğim, yükseltmeyeceğim gibi. 124 tane boyam. Boyam çok iyi bu arada. Boyamın çıkması çok iyi oldu. Ama bir M4 çık olsa daha güzel olabilirmiş <laughs> aslında. Bu neymiş bakalım. 4. Bunu bir onunla almaya gerek var mı? Yok. Bence buna maksimum yapalım. 3 tane de bunu alalım. Yapacak bir şey yok. Bakalım ben bir şeye gireyim. Mythic Force'a girmek istiyorum. Mythic Force'da ne varmış? %40 indirimli bu arada benimkiler. Bu aracı alsam mı acaba? Bu araç çok da güzel değil aslında ya. Benim tercihim şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben nereden de orası? Bir dakika yüksek. Ha, burada. Altılı tava yani buz diyar tava 6 elmastan oluşuyor. Ya da arkadaşlar buz diyar setçiği var burada 8 elmas. Bu tercihim. Mythic Force ne zaman gidecek bilmiyorum ama daha doğrusu bu indirim ne zaman gidecek bilmiyorum ama bakalım hayırlısı ya.
Öyle diyelim. Bu neymiş? Burada da 300 UC vesaire vesaire. Bunları da almıştım ben. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu burada da kapatayım. Yani şimdi üzücü bir durum açıkçası çıkmaması. Ama yapacak bir şey yok diyelim ya. Hayırlısı olsun bakalım. Bir dahakine inşallah. Tabii bir dahakine ne zaman olur bilmiyorum. Ama siz de eğer videonun cidden çıkmasını da istiyorsanız, daha doğrusu açmamı devam ettirmek istiyorsanız videoya like atarak kanala abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.